Merhabalar herkese. Şimdi bir konuyla ilgili yine bir şeyler söyleyesim geldi ve video çekmeye karar verdim. Konumuz nedir? Fikir ayrılıkları, farklı düşünceler ve işte bu farklı düşüncelerdeki insanlara katı bakışlarımız, zihnimizin katı bir şekilde sadece kendi doğrusunu gerçek zannediyor olması durumu. Hepimizin hayatında malumunuz bol miktarda var. Başkalarında gördüğümüzde çok fazla kınıyoruz ama birçok zaman kendimiz de buraya düşebiliyoruz çok fazla. Dolayısıyla da benim bu sıralar gündemimde çok fazla oldu. Yani kendi doğrusunu gerçek zanneden ve diğer düşünceleri işte yargılayan, onları doğru saymayan durumlarla bol miktarda karşılaştım bugünlerde. Dolayısıyla da bu kadar karşılaşınca malumunuz <laughs> benim farkındalık hemen bu konu üzerine bir bakalım bakalım neler oluyor gibi bir yerden geçiyor ve kendimce de bir şeyler fark etmeye başlıyorum hakikaten. Şimdi şöyle bir durum var. Yani bu fikir ayrılıkları her konuda olabilir arkadaşlar. Yani siyasi konuları zaten biliyorsunuz, malumunuz herkes kendi tarafını doğru zannediyor. Hani <laughs> yani ben burada sadece şunu söylemek istiyorum. Yani hiç kimse, hiçbir birey, hiçbir ekol, hiçbir inanç safi bir şekilde %100 mükemmel ve en doğrusu değil. Ya da hiç kimse, hiçbir görüş, hiçbir inanç yine safi bir şekilde %100 kötü de değil aynı zamanda. Dolayısıyla her iki tarafta da iyi taraflar var, kötü taraflar var. Sadece oranlar var. Bu oranları güzel bir şekilde tespit etmemiz lazım. Yani hani biraz daha kötü alana, kötücül alana ya da yargılayıcı alana hizmet eden, değil mi? Yani bizi daha aşağıya, aşağı frekansları çeken bir takım inanışlar var. Ama onlarda bile doğru şeyler illaki vardır. Ya da işte daha bizi frekans olarak yükselten inançlar, düşünceler, fikirler, değil mi? Bütün hayatımıza birazcık daha olumluya götürecek yine fikirler, ekoller, her neyse bütün bunlar var. Bu şekilde bakmak, biraz daha esnek olmak bize her zaman çok çok daha iyi gelecek. Bunu bir hatırlatmak istedim. Şimdi burada şöyle bir bakış açısı var. Yani bu hayatı zaten doğayı bile gözlemleseniz ne kadar büyük bir çeşitlilik olduğunu göreceksiniz, değil mi? Yani hani hiçbir hayvan yok ki işte bu şartlara, doğa şartlarına en ideal bir şekilde hepsini karşılayan mükemmel mutant bir varlık olsa ve sadece tüm evren sadece bu varlıktan oluşsa, değil mi? Böyle bir dünya yok. Nedir bizim doğada gördüğümüz? İşte böcekler, hayvanlar, insanlar, bitkilerde çeşit çeşit, kimisi bazı şartlarda daha iyi, kimisi ne bileyim daha dayanıklı, kimisinin meyvesi daha tatlı. Her birinin ayrı ayrı bir lezzeti var. Her birinin ayrı ayrı bir anlamı var. Her birinin Varlığının bir sebebi var. Dolayısıyla biz insanlar da aynı şekildeyiz. Yani tek çeşit, işte herkes çok esnek olsun. Aslında bu da mümkün değil. Çünkü birilerinin de inatçı olması lazım ki esnekler onun üzerinden daha da esneyebilsin, değil mi? Ya da işte herkes çok iyi kalpli olsun, herkes çok dürüst olsun. Böyle bir şey olmuyor işte. Yani şu anda eğer bir şey varsa her birinin bir sebebi vardır. Fakat işte bu aşırı katı olmak, bütün bunlara kapalı olmak, hayatı böyle tek bir doğru üzerinden yaşamak aslında dediğim gibi yani bu insanların da bu kişilerin de bunlara da ihtiyacımız var bu yaşamda. Ama böyle olduğunuz zaman hayat size daha cehennem olmaya başlıyor yani. Hani benim için, benim görüşüm, benim hayatımda gitmek istediğim yer, gitmeye çalıştığım yer ne kadar esnek olursam, hani o su gibi ol felsefesi vardır yani bulunduğumuz yerin o kabın şeklini alabilmek, orada akışta olabilmek. Bazen fikirlerimiz bir zaman, belli bir zaman için çok doğru fikirler olabilir ama başka bir zaman diliminde, başka bir alana geçtiğimizde artık o fikirler geçerliliğini kaybedebilir. Artık vakti zamanında bizim için hayırlı olan bir takım düşünceler belli bir noktadan sonra o hayırlılığı yitirebilir. Dolayısıyla biz esnek olursak eğer onun içinden daha kolay akabiliriz. Bir de hani bizim mesleğimizde de çok fazla olan bir şey. Türlü türlü şifa teknikleri var, örnek veriyorum ve bunun içerisinde işte bu şifa tekniği kötü, bu iyi değil, bu en güzeli falan gibi söylemler de çok fazla oluyor. Hani burada da şunu hatırlamak lazım. Yani herkesin karakteri, mizacı farklı olduğu için herkese iyi gelen de farklı olacak. Dolayısıyla niye bu kadar çok çeşit var? Çünkü öyle gerektiği için bu kadar çeşit var. Dolayısıyla kalkıp da ya benimki iyi, onunki kötü demek çok da doğru olmuyor açıkçası. Mesela belki bunu daha sonra ayrıca bir tartışmaya açabilirim. Yani bununla ilgili bir video çekesim de var. Çünkü çok şahit oluyorum ama örneklemek istiyorum. Nefes almanın bile bir sürü çeşidi var arkadaşlar. Ya daha dingin nefesler var, daha sisteme stres yükleyen, daha travma çözücü nefesler var. Farklı farklı bir sürü nefes tekniği var. Şimdi bazı nefes hocaları var, bazı nefes koçları sadece kendi tekniğini daha doğru bir yerde tutup bazı nefes tekniklerini dışlama, işte sisteme iyi gelmiyor, öyle kötü, böyle kötü diyenler var. Ben birçok nefes tekniği gerçekten bir şekilde radarıma girdiyse hepsini denemeye çalışmış bir insanım ve hala daha da deniyorum. Ve ihtiyaçlarıma göre, ihtiyaçlarımıza göre Farklı nefes tekniklerinin farklı yerlerde çok güzel hizmetleri olduğunu bilen birisiyim. <clears throat> Ve bu görüşü çok doğru bulmuyorum açıkçası. Özellikle de mesela şimdi daha nefesi teknik bir yerden, daha biyolojik bir yerden, hani erkekler daha çok eril taraf nefesi daha böyle bir yerden algılıyor. Yani bir işte antrenör olduğunu düşünün. Daha eril bir yerden tamamen hedef odaklı, işte nefesi nasıl kullanıp nasıl daha fazla performans gösteririm, nasıl performansımı arttırırım, değil mi? Böyle bir yerden daha eril bir enerjiden akıyor ve nefesi öyle bir yerden akıyor. Ona göre bizim yaptığımız dönüştürücü nefes, daha işte derin nefes alışlara dayalı, daha travma çözücü, daha farklı olan nefes kötü, böyle nefes alınmamalı. Ama bu bakış açısı hiç doğru bir yer değil arkadaşlar. Çünkü bu nefesin de aslında dokunduğu yer çok farklı. Ben bunu daha dişil bir yerde görüyorum açıkçası. Daha doğrusu ben böyle bir yerden yapıyorum. Çünkü bizim çözülmesi gereken duygularımız var. Gölge alanlarımız var. Buralara bir bakmamız gerekiyor bazen yaşamda. Ya da bazen şefkatli bir dokunuşa ihtiyacımız olabiliyor. Her zaman özellikle dişil alanda böyle hedefe kilitlenip oraya gitmek değil de bazen durup gerçekten içeriye doğru derinleşmek ve hatta işte onu biraz daha rahim enerjisi olarak da anlatıyoruz. Yani rahim karanlık bir yer, o enerji, o şifa enerjisi daha derinde bir yer. Dolayısıyla o eril olan çalışmadan ziyade daha derine götürecek olan çalışmaya ihtiyaç var. Şimdi burası o alanı tutamıyor diye burayı dışlamaması gerekiyor. Çünkü bu alanı tutan insanlar, burada şifalanan bir sürü insan. Yani açıkçası anlayamadığımız, anlam veremediğimiz ve derinleşemediğimiz bazı yerlerde bazen direkt böyle hayır diyenler oluyor. Benim için çok önemli değil açıkçası böyle denmesi ama onları dinleyen birkaç kişinin bundan uzaklaşması durumu söz konusu. Bu yüzden de açıklama yapma ihtiyacı duyuyorum. Bunun haricinde mesela dini konularda çok fazla tartışma durumu söz konusu oluyor. Benim de başıma geliyor gerçekten. Çünkü yani bu ülkede özellikle dinin bu kadar önemli olduğu bir alanda herkes başka bir seviyeden, herkes başka bir frekanstan yaşıyor gerçekten. Yani sadece bizim ülkemiz için geçerli değil. Gerçi bütün toplumlar için bu geçerli. Din alanı manipülasyona, insanları yönetmeye inanılmaz açık bir yer olduğu için. Çünkü maneviyattan bahsediyoruz. Daha hani böyle maddesel bir alan değil de daha süptil bir alandan bahsediyoruz. Dolayısıyla istediğiniz yere kolayca çekilebilecek bir alan. Farklı bilinç seviyeleri var bu yaşamda. Dolayısıyla da herkes tarafından farklı yaşanıyor. Buna okeyiz.
Dolayısıyla da hani parayla imanın kimde olduğu bilinmez gibi bir laf vardır ya, ben seviyorum bu lafı gerçekten de. Dışarıdan çok sert bir yerde olan insanlar için böyle çok inanılmaz yargılar duyuyorum ve hiç hoşuma gitmiyor. Dolayısıyla da mesela bu konuyla da ilgili hani dikkat etmek gerekiyor. Aranızda da böyle yargılayanlar varsa ya işte bu böyle, bunu buradan böyle yaşıyor. Ya bir gerçekten durup bakalım. Hiç kimse kimsenin içeride ne yaşadığını, nasıl bir bağlantıda olduğunu asla ve asla bilemez. Yani kesin bilgi bilemezsiniz. Herkes kendi içinde farklı versiyonda bir şeyler yaşıyor. Şimdi bu sadece dini konular üzerinden geçerli değil, yani her konuda. Aşk da olur, sevgi de olur. Siz bir insanı dışarıdan bakıp mesela ya bu ne kadar rahat ya dersiniz, değil mi? Yani hani ne kadar rahat, hiçbir şey takmıyor, ilişkisinde çok rahat gibi diyelim hadi. Ya arka planda o insanın yaşadıklarına baktığınızda belki de öyle zorlayıcı deneyimlerin içinden geçti ki, öyle şeyler yaşadı ki ve bir gün kendisine şöyle bir karar verdi. Ben artık bu konuda bu kadar kafaya takılmayacağım. Kendi içimde bir deney yapacağım dedi belki de. Belki de bambaşka bir şey, anlatabiliyor muyum? Yani ve siz o anda onun o sürecine denk geliyorsunuz ve direkt yargılıyorsunuz, değil mi? Çünkü tek bir gerçek var. Şöyle olunması gerekir. Dolayısıyla da her zaman bunları da aklımızın bir köşesinde bulunduralım. Yani kimin nereden geçtiğini, tüm bunları gerçekten bilme şansımız yok. O yüzden de kendime her an gerçekten dualarımda, yani meditasyonlarımda Allah'ım benim kalbimi karşıma çıkan her şeyi kapsayabilecek kadar genişlet. Böyle bir genişliğe sahip olmak istiyorum. Çünkü öbür türlü gerçekten çok ciddi bir sıkıntının içine giriyorsunuz. Sizlere de tavsiyem budur. Kalbinizi, aklınızı, zihninizi bu kadar kapsayıcı olmaya açabilir misiniz?